Aha, De Bruyne koşuyor oradan.
Well, that pass easy on the eye.
De Bruyne çok güzel plase gelir oradan. De Bruyne!
Can he convert?
Aslanım benim ya.
Well, it's astonishing.
Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra FIFA videolarından herkese selamlar. Garantili Premier Lig Tots paketi yapacağız. Ben öncelikle bunları bir açayım. Bunları da öncesinde yapmıştım. Belki bir şey gelir diye. Lacazette geldi. Kötü. Şunları da bir açalım. Biraz sonra da iki tane Division Rivals maçı atacağız. Bayağı bir güzel olacak. Hadi son paketimizi de açalım. Bakalım. Perisic geldi. Pek iyi değil. Biraz lose yaptık gibime geliyor. Bayağı bir düşük oran. Ama neden olmasın. Şu paketi de bir açalım. Belki bir şey gelir. Dandik paket ama. Evet, bir şey gelmedi. Belki board gelir. Hiçbir şey gelmedi. Şimdi şu SBC'yi bir yapalım dilerseniz arkadaşlar. Yahu paketi açtım. Ekran kaydı aldım ama kayıtlı dosyalarda gözükmüyor. Bir türlü çıkmadı karşıma. Neyse, sağlık olsun. Evet, kim çıktı dersiniz? Biraz düşünün. Premier Lig'den kim gelebilir? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi De Bruyne geldi. 1 milyon 200 bin coin satılamayan ama maalesef. Bu arada şeyini de göstereyim sizlere. Nereden bakıyorduk lan ona? Oyuncu bilgileri. Sahip sayısı 1, zayıf ayak 5, beceri hareketleri 4. Muhteşem bir oyuncu. Tam bir orta saha. Tam bir kaptan. Kafa isabeti falan. Dribbling'i gerçekten muhteşem. Şimdi De Bruyne'ı hazırsanız bir deneyelim.
No real threat, you've got to say. Well, it really is a special day as Kevin De Bruyne makes his debut for his new club. Lee, what should we expect to see from him? Well, Derek, I prefer to call him Kevin. I can't say his second name, but what a player. Probably the best passer of the ball in world football. He sees things nobody else does. Well, apart from his strikers, that is. And given away.
Ndombele, and he's broken free. Still could be dangerous. And he gobbles up the second chance.
Rakibimiz ilk golü attı ya.
Disappointment for the keeper.
Oğlum, De Bruyne geldikten sonra bütün oynama şeyimi kaybettim ya. Adam muhteşem harbiden ya. Aa, tamam, şu maç bitsin size şeyi de göstereyim zaten. İlk sahibi olduğumu da göstereceğim.
No. De Bruyne.
Güzel.
He'll be breathing a sigh of relief.
Güzel. Ya De Bruyne.
Ball one.
Oğlum seni böyle beklemezdim. Seni böyle bilmezdim.
A really top-notch piece of defending. Oh, nice work to get past his opponent.
Oğlum vallahi harbiden oynayamıyorum. <laughs> Ben çok mutluyum.
Opportunity in the wide area.
Yok artık ya. Ana satılamaz De Bruyne. Keşke satılsa da güzel bir şeyler alsaydım.
Well, it didn't happen for them in attack. The outcome is a goal kick here.
Adam iyi oynuyor ya. Takdir ettim.
Hernan Crespo. On the ball, Diatta. Felix. And he's broken free.
Hadi oğlum. Ya sen atacağın kafayı sikeyim Tete.
Well, that was anything but a textbook header, Lee.
Sen ne işe yararsın ki orada ya?
Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Ulan De Bruyne lig maçında ilk golünü atacaktı.
And a foul in the opinion of the referee.
Yok ben sana attırmam Carrasco'm şimdi.
Now, what can they do from this free kick situation?
Kuvvet 99 De Bruyne'ın. Oo. Hadi oğlum. Atamadım da ilk free kick golü gelir.
And the keeper grabbing hold of that free kick.
Oo, güzel attı ha. Atamamama rağmen güzel attı De Bruyne. Ulan şimdi diyorsunuz siz ulan bana çıkmadı. Ama amacımız gol tabii ki öncelikle.
Delightful pass.
Carrasco'dan güzel bir orta.
Carrasco.
Hadi bakayım 3-1.
And he's headed it in!
Felix'im aslanım benim.
So there it is.
Crespo hadi oğlum. Geçen sene Crespo da çıkarmıştım.
Not to be this time.
Prime halini.
Well, that's gone out.
Aa! Kendime tekrardan sıfır bir kadro kuracağım. De Bruyne ortalarda yok.
Valverde. Opportunity it is.
Crespo. Crespo aslanım benim.
He's only gone and scored.
3-2.
And it...
Bitti demeden bitmez arkadaşlar. Bizde böyle. Ben De Bruyne arkadaşlar. MO'ya koyacağım. Hiç kimse kusura bakmasın ya. Hızı ne kadarmış? Hızlanma 83. Şuta bak abi. Şut pas adam. Ya muhteşem ya. Zayıf ayak 5. Özelliklerini de göstereceğim sizlere maç bitince. De Bruyne koşuyor oradan.
Well, that pass easy on the eye.
De Bruyne çok güzel plase gelir oradan. De Bruyne!
Can he convert?
Aslanım benim ya.
Well, it's astonishing. A very unlikely comeback.
İlk maçında ilk muhteşem golünü attı koçum benim.
But now they are level, having trailed by 3.
Ya şu golün güzelliğine bakar mısınız? Adam yapıyor bu iş. Harbiden yapıyor bu iş.
Well, if you enjoy high-scoring contests, games.
Bize beraberlik yetmez, galibiyet lazım.
Andrej Kramaric.
3-0'dan 3-3 yaptım. Çok güzel bir comeback'imiz var ama.
Now can they create something?
Ah güzel.
Not there is a...
Çok değişik hissediyorum kendimi.
Now with Crespo.
Vay anasını. Crespo. Açığa kaç. Atayım sana. Çok güzel.
Here's Valverde. De Bruyne.
Valverde. De Bruyne.
And he's through here.
De Bruyne.
And another one for him.
Oğlum.
Can you believe it?
Well, I hope he's got a goal bonus in his contract, Derek.
Adam manyak oynuyor ha. Ben diyeyim size.
It's an unbelievable debut.
Vallahi muhteşem oyuncu.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Çok beğendim ya. Arkadaşlar inşallah size de çıkar.
Remaining.
Kazançlı çıkacağınız bir tane SBC olarak düşünebilirsiniz.
Oh, he's through here.
De Bruyne'ıma bir de kafa gol.
And that is sensational.
<laughs> Yok artık ya.
3 goals in his first game for the
Adam hat-trick yaptı oğlum. Yok artık ya. 3-0'dan 5-3 yaptım. Çok harika bir maç oldu.
club.
Well, 3 goals in any game is dreamland, but the debut hat-trick, well played, son.
İyi iyi, De Bruyne de iyidir ya.
Not a scoreline we see all that often in possession.
Şimdi size Diatta'yı göstereyim. Göstereyim.
Moving forward effectively. Targets available.
Diatta'dan güzel bir orta.
Cross comes in.
Felix içeride, Felix.
He's gone and found the
Felix 6 yaptı, 6. Ya kardeşim durdurup durdurup çıkıyormuş gibi yapma ya.
net! Brilliant piece of finishing!
Ağız tadıyla bir yenelim rakibimizi.
Magnificent goal!
Harbiden magnificent ya.
Gol del equipo
Andrej Kramaric.
Muhteşem ya.
visitante, para que no se diga, con el 15, Joao Félix.
Just 10 minutes to go.
Bu arada bizim arkadaşlar da yaptı bu SBC. Birçok kişiye Sucek falan çıkmış.
And smart defending.
Ya bazen dediğim gibi lose da olabiliyor ama win yapma ihtimaliniz daha yüksek.
Carrasco. Dangerous looking through ball.
Estupinan içeride çok güzel. Felix.
Opportunity here.
Felix çok güzel.
And a goal to seal the hat-trick!
Harika.
A masterclass in finishing.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha
Just can't stop him today. It's
Neyse kadroyu bir
bajado
a massive lead, and it's very hard to
değiştirme vaktimiz geldi.
con el 15, Joao
imagine them losing it now.
İstediğiniz oyuncu olursa bu arada yorumlara da yazın.
Félix.
400K falan bütçe var.
Delightful pass.
Alırız en güzellerini.
And he could cash in.
Yeterse tabii para. De Bruyne yok artık ya.
Oh, burying them beneath an avalanche of goals.
Yok artık. Yok artık. O nasıl bir kafa golü?
No let up here.
Ya sen nasıl bir ayrıntısın De Bruyne.
Well, here's the replay, and it's a lovely ball into the box.
Şu golün güzelliğine bakar mısın?
And finishing like that with a lovely headed goal is absolutely superb.
Adam tutuyor. De Bruyne ölmek üzere neredeyse. Ama ona rağmen tam bir kaptan gibi. Bu maç 4 gol attı. Yanlış hatırlamıyorum. Evet, 4 golünü attı.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Evet. Rakibimizi yok ettik neredeyse. 5 denemede 4 gol.
Lee, what did you make? Crespo.
Crespo güzel.
Carrasco.
De Bruyne oynuyorum fark ettiyseniz.
Here's De Bruyne.
De Bruyne çok yakındı.
The goal appeared to be at his mercy, but defenders always have a part to play in these situations.
Muhteşem bir plaseydi. Ben blok yaparlar diye düşündüm ama cidden muhteşemdi.
Well, if you can't block the shot, put forward off, and that's exactly
Defenders.
İlk gole gidiyor adam.
And Lucas!
Evet.
And a goal to open the scoring.
Lucas tehlikeli biri demiştim.
No wonder they're...
İlk golü attı. Henüz 20. dakika ama De Bruyne'ı Crespo'nun yerine alma vakti geldi diye düşünüyorum. Crespo'yu satacağım zaten. Onu deneme için de almıştım biraz. Pek iyi bir kart değil aslında.
But it's a
Kendi yerimde oynarken bile gol yapmaya bayılan birisi belli ki.
really sumptuous ball.
Felix. Felix.
Can he finish?
Felix.
In it goes to square the game.
1-1 oldu.
What a...
Ob nereye? Abi Lucas tehlikeli. Hayır, hayır, hayır.
Can they take the lead? And a goal!
absolutely blistering on the counter-attack.
Abi şu adamı salmayın ya. Şu adamı salmayın ya.
And a goal!
Şu...
Bravest order as well.
Well, it's not all about tipping balls over the bar and round the post.
Vallahi adamın pek iyi oynadığı söylenemez desem.
It's about being brave and diving at players' feet.
Yalan mı olur, doğru mu olur bilemedim ama adam hep Lucas'ın üzerine oynadığı için ve köpek gibi de hızlı olduğu için Lucas yapacak pek bir şeyim kalmıyor.
Diego Carlos. Pervis Estupiñán. Atletico have it back. Yes.
And just 1 minute of time added on for stoppages.
De Bruyne güzel. Muhteşem. Açmadı kaleci. Güzel bir asist gelir.
Could pull one back here.
Diatta.
And he does! He's thrown his team a lifeline.
Güzel.
The ball from Lucas.
Neymar, Neymar, Neymar.
Neymar!
Onun Neymar'ı varsa bizim Felix'imiz var aslanlar.
He's going forward well here. Now this could really lift spirits. Sadly, too many things wrong about that effort.
Hayvan ol hayvan ya.
Attackers on, options available.
De Bruyne çok muhteşem bir hareketti.
Can they keep it going?
Güzel sıyrıldı.
Delivering it into the box.
Felix.
Still possibilities.
Ya Felix bütün hata bok ettin ama kusura bakma da.
Well, he saw the situation developing.
Ya De Bruyne o topu oradan tereyağından kıl çeker gibi şey yapması, De Bruyne resmen oyunu kontrol ediyor. Tamamen bir kilit nokta.
Wanted to keep it, but Joao Felix.
De Bruyne çok güzel gördü içeriği.
Oh, a perfectly timed pass.
Kaçar mı oradan?
Wonderful chance.
Abi muhteşem ya.
And there is the goal.
Çok güzel bir şut.
Well, that changes the equation. And they have them.
Maçın sonuna doğru geliyoruz.
Well, there's a saying in football, Derek, that you always get one more chance.
Bir beraberlik bizim için her şeyi değiştirir arkadaşlar.
They need that chance right.
Crespo.
And he's made headway. Can he finish?
Crespo, Felix.
Oh, in it goes!
4-4 oldu.
Now they're level. Who saw this coming?
Hadi oğlum bir gol.
Incredible!
Bak, bir gol yemeyip bir gol atarsak bizim için harika olacak.
And level again here. This has been quite the roller coaster ride. Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away.
Aguilar gitmiş, boku yemiş. Zaten onu öylesine almıştım. Pek de bir maça katkısı yoktu. O az daha penaltı oluyordu. De Bruyne veremedik. Yine De Bruyne.
Nicely cut out.
Topu iyi kapıyor ya. Bayağı hoşuma gitti.
Valverde. Well, an easy one to cut out, really.
Ya çok kötü paslar atıyorum ya.
Breaking at pace.
Geliyor. Hem de Lucas geliyor ya.
They need to get bodies back. Still a chance. De Bruyne.
De Bruyne olmadı, olmadı. Maç burada biter.
And that.
Bu SBC'yi yapıyorum. Daha dün geldi. Premium altın oyuncu paketi verecek. O yüzden de ayrıca heyecanlıyım. 45 binlik paket. Maçlar güzeldi bu arada. Bayağı bir eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Evet, en yeniden şunu bir yapalım. <clears throat> Ah keşke satılabilir Cantona'm olsa ya. Öncelikle buradan Pereira'yı buraya bir koyalım. Yerlerini tam hatırlamıyorum. Bunları almıştım ama. Şu burada mıydı yoksa? Evet, buradaymış. Hazırsanız arkadaşlar 45 binlik paketimizi açacağız ama ondan önce 5 binlik altın paketimizi açacağız. Altın paketten geçen sene Caner Erkin çıkarmıştım Tots. 88 falan da ama güzel de işime yaramıştı. <clears throat> Hazır mısınız arkadaşlar? Öncelikle bunu bir açalım.
Haydi bakalım. Çöp geldi. Geçiyorum direkt. Belki board gelmiştir. Belli olmaz. Lan yine mi bu adam ya? Bu adam bana her açışımda geliyor, inanabiliyor musunuz? Bunların hepsini yukarı atalım. Boş bir zamanda ilgileneceğim. Abi benim 45'lik paket dediğim 25'lik paketmiş. Neyse bu da güzel. Hadi bakalım. Vallahi bundan da bir belki tots çıkarırız. Yok, gelmedi bir şey. Board geldi. Dzeko geldi. İyi. 2K falan etse arkasında bir tane daha board olsa kar yapmışız demektir. O. Vallahi pek de kötü geldi söylenemez. Evet, bunu da ekran kaydına almıştım. Böyle bir anım oldu. Bugünkü FIFA 21 online videom bu kadardı. Daha fazlasını isterseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayınız efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.